Samira, Samira, Samira.
انتي قلبي سميرة، انتي عمري سميرة، توحشتك يا سميرة، توحشتك ونموت عليك، انتي قلبي سميرة.
Belki iyi.
Hoş geldin.
Bunu alacağız. Ama
İşimiz zihin harekatı.
içim.
Bile.
Oo. Nasıl? Düz vuruşları.
Ay insan evlatları.
Çok iyi değil mi?
Rahatın fazlası
Bu kadar da hainlik olmaz ki.
Bak bak.
İnsan azıcık yardım ederdi.
Ha, kıza yardım etmedik. Dur geliyor.
ya da bu.
Unuttuk. Düz vuruş hasarı da güzel.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Biraz hasar yedik ama bir şey olmaz.
Takımından biri katledildi.
Ya ne neredesiniz ya? Alo.
Ben çekiniyorum.
Güzel güzel. Leon'un kombosu var abi bunun.
Özellikle öldüm gerçekten. Dedim ki gelin.
Hedefi vurmak iki göz lazım.
Uy.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Uy.
Bir rakibi katlettin.
Tamam, hadi.
Geliyorum. Son nefesini verdi.
Uy, hasar çok iyi lan. Abi çok iyi lan. Lan Samira'mıza karşı yapıyoruz lan bunu. Abi biz bu elim alışsa var ya, ananı avradını.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşun.
Ananı avradını.
Bana iki. Rakip katledildi.
Bitti.
Zor değil.
Ben yanlış görüyor olabilirim.
Rahatın fazlası öldürür.
Chat'e arada bir bakıyorum. Göz kestirme.
Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Güzel. Ulti açamadık henüz. O oraya şey yaptı.
Hedefi vurmak için iki göz lazım. Bir rakibi katlettin.
Şöyle.
Yalandan katlettin. 2'de 2. Seriye bağladı.
Uy güzel.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşun. Bana ikisi de olur.
Çareyi. Çareyi abi.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun.
Nasıl? Nasıl?
Rakip iki.
Uy buraya geldi.
Aman vermiyor.
Güzel.
Bir rakibi katlettin. Tehlike. Vasat olacağıma ağaç dikerim o zaman.
Alayına gireriz şu anda. Şu anda alayına gireriz. Oo, nasıl zıplattık?
Bir rakibi katlettin.
Nasıl zıplattık? Gördünüz değil mi? Oo, yanlış yere atladık. Orada zıplatmayı gördünüz değil mi? Q denk geldi. Havaya kaldırdı. Güzel.
Rakip katledildi.
Güzel bence ya. Biraz alışıyor alışıyor. Bir 100 maç lazım bu çara.
Takımından biri katledildi.
Güzel. Şimdi araya gireceğim. Dur araya gireceğim bir. Oy. Nasıl? Nasıl? Nasıl?
2'de 2.
Nasıl? Nasıl? Çok iyi değil mi?
Aman ver. Takımın ejderi katletti.
Bir ulti daha açtık. Abi çok iyi lan.
3'te 3.
Dur dur dur.
Durdurulamıyorsun.
Dur.
Kafama göre savaşırım. Ezip geçiyorsun.
Vay amına koyayım be.
Tehlike benden kaçar.
Oğlum çok iyi değil mi lan? Lan fazla iyi değil mi? Abi abartmıyorum lan. Abartmıyorum. Oradan çıkamamam lazım benim. Araya girip abartmıyorum abi. Bence iyi abi. İyi. Ben dedim herhalde ki bu dandik bir çar çıkar.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
Gidelim artık gidelim. Dur ben bir gideyim. Bak zorlayalım abi sınırlarını. Dur sınırları bir zorla. Zorla.
Rakip katledildi.
Sınırları zorladık. Bak az canlıyız şu anda.
Rakip katledildi.
Sınırları zorluyorum şu anda.
Rakip katledildi. Kimi çeliği seçer,
İtem de almadık. Sınırları bir zorluyorum ya. Ama buna şey çıkılsa ya ne yapsak bilemiyorum açıkçası. Bak bunu almayacağım. Ionia'yı alıyorum tamam mı?
İlk kule yerle bir oldu.
Civa'ya çıkacağım.
Geliyorum.
Civa'ya çıkacağım. Civa'dan sonra fiziksel hasar olarak
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
bunu değil de şeye çıkacağım. Söyleseniz adını.
Ezip geçiyor.
Üçlü üçlü. Anam ama. Öbür tarafa kaymasa iyi.
Tehlike benden kaçar.
Otomatik basıyorsun ya. Otomatik basmayacaksın işte. Böyle bir tehlikesi var bunun. Bir denemesi yapacağız.
Beyin gücü. Bir rakibi katlettin.
Bu gitti.
Yalandan katletmem.
Güzel yetişiyor ya. Bu da Vayne gibi karakter olmuş biraz. Vayne gibi.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
İyi yakalıyor. Şu an canım da gitmedi. İyi.
Bir rakibi katlettin.
Bu da gitti.
Takımından biri katledildi.
Yetişemedik.
Rakip katledildi.
Ultiyi açtık ama yetişemedik.
Kule saldırı altında.
Nasıl almadı o hasar ya?
Son nefesini verdi.
Ona gitmedi hasar. Ama bunda sanıyorum ki
Takımından biri katledildi. Hedefi vurmak için iki göz lazım.
lan bak menzil yetmedi.
Rakip katledildi.
Menzil yetmedi. Bir de Ahri'nin E'sine lütfen kapılmayın.
Takımından biri katledildi.
Seriye bağladı.
İyi eritiyor, iyi iyi.
Katledildi.
İyi eritiyor. İyi eritiyor. Bas geç. Bak gördün, yedik orada. Yedik. Orada yedik, gördün. Adam direkt bastı. Onu anlayamadım bile yani.
Rahatın fazlası.
Şöyle girelim. Samira'ya gireceğiz.
Takımın ejderi katletti. Saldırı altında.
Açtık ultiyi. Ultiyi açtık. Ultiyi açtık.
Tüm kule saldırı altında.
Oy. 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 Neler yaptık be. Oy. Oy diyorum, oy diyorum. İyi eritiyor, iyi iyi. Ultisi de iyi eritiyor. Öyle ben abi, beni dinlemiyorsunuz. Size ben ne dedim? Chat'te canlı yayında günlerce konuştuk. Dedik ki abi bu kahraman güçlü olacak, tamam mı? Ama geldiği gibi bekleyemeyebiliriz. Bu olmayabilir. Fakat dedim Katarina'ya şey yönden çok benziyor. Yani bu kahramana kill verin abi. Bu kahramana kill ver. Bu kahraman gitsin mi de toplasın killleri. Ondan sonra bak gördün geç atladı. Geç tuttu süresinden dolayı. Yetmedi. Orada da dayanacaktık ha. Dayanırdık aslında. Dur. Üçlü kuvvetle çektik şimdi. Üçlü kuvvetten sonra bunu çekelim. Evet. Buna bir tane ölümsüzlük çıktığın zaman o kanatlı melek yok mu? Onu çıktığın zaman
Bir rakibi katletti.
nasıl? Hızlı gördün değil mi? Biraz fazla hızlı değil mi?
Rakip katledildi.
Eridi eridi eridi.
2'de 2.
Eridi eridi eridi.
Bir rakibi katletti.
Nasıl?
3'te 3.
Kaçamıyor abi. Yok yok.
Seriye bağladı. Başla. Rakibi geliyorum.
Bu adam bomba olmuş. Çar bomba.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşun. Barona saldır.
Çok mekanik. Bence de.
Kule saldırı altında.
Şey kaybettireceğim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir ultim şey olsaydı flash'ım. Şöyle atlayamıyoruz mu?
Rakip katledildi.
Dur bakayım şöyle mesafe. Bak bir buna mesafe yetmiyor. Bak bir buna mesafe yetmiyor. Keşke atlasa. Keşke atlasa. Oradan mesela güzel çalınabilir baron. Bir barona mesafe yetmiyor. Bak bak. Şunlar geldi, ben aralarına gireceğim bunlara. Dur.
Aman vermiyorsun. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Açtı.
Seriye bağladı.
Bu gitti.
2'de 2.
Bu da gitti.
3'te 3. Ezip geçiyorsun.
Bence mükemmel abi.
Katliam.
Bence bayağı mükemmel be abi. Çar yapmışlar ya. Olmuş olmuş. Bu koridora bu lazım ama inşallah nerf almaz ya. İnşallah nerf almaz. O da bana kaldı herhalde. Ya da ölmedi. Ah, yapmışlar çarı. Ben dereceli girmek korkuyorum ya. Kalmayacak, banlayacaklar. <clears throat> 24K, 52K hasar. Kartal'ın yorumlarını merak ediyorum. Ne diyor Kartal? Aynı zamanda diğer arkadaşların da yorumlarınızı merak ediyorum. Dur yorumlarını bir dinleyelim ya. Bir konuşsunlar ya. Bir konuşsunlar.
Vito ananı bacını sikeyim senin.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun ya sen?
Kartal peki benim diyemem nasıl?
Bir saniye bir saniye sövmek istiyorum. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Çar mükemmel ya.
Oğlum nerf. Nerf getir amına koyayım. Oynamayacağım ben böyle. Rakipte Samira görürsem ne yapacağım ben? Yağmur.
Banlayacağız.
Sikti bıraktı amına koyayım aslında.
Bilmiyorum.
Demek ki stun atarsan aslanı uçuyor.
Evet.
Şey, first pick eğer karşı takımdaysa bence banlanmalı.
Şimdi Yağmurcuğum bak test sürümü bende aslanda değil farkındaysan. Ben hep oynadım. Adam ilk oynayışında bunu yaptı.
Hı hı.
Adam ilk oynayışında 24 kill aldı. Bozuk, kolsuz aslan bu kadar kill aldı.
Evet.
Yani ilk oynayışı bir daha söylemek istemiyorum. Normalde böyle yapmaz aslan sen biliyorsun. 0-15 oynar.
Evet.
2-12 oynar. Bunu yapıyorsa aslan ki ADC mainli o yüzden oynattırdık. Adamla Challenger hayırlı olsun.
Aynen öyle.
Ben ne yapacağım? Akali ile. Nereye kadar?
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Sion da öldükten sonra çok felaket vuruyor.
Sion öldükten sonra kaçacaksın zaten, savaşmayacaksın. Öküz gibi <laughs> dalmayacaksın.
Ağzımı tutuyordu.
Bu elde sen alayım.
Ben onunla mesela savaş...
Full canımda çeyrek bıraktı.
Mesela ben Sion oynuyordum. Adamlar benden köpek gibi kaçıyor, yakalayamıyorum. Çünkü kaçman lazım, savaşmayacaksın. C'ye bitmesi bitiyor. Ama bilmiyorum kanka yani. Aslan böyleyse Yağmurcuğum. Ya bak
Ölüyordum bu arada.
Doğru söylüyor. Bence güzel.
bir daha sözüm aynı şeyi söyletmeyeyim bak. Aslan Tristana, Kai'Sa, Vayne halini biliyorsun. Eğer ilk şampiyonda bunu böyle yapıyorsa 24 kill vay halimize yani.
Hı hı.
Evet. Karşı taraf eli alışkan biri olduğu zaman, eli alışık biri olduğu
İyi olacak. İyi gibi geliyor bana ya.
Abi nerf ya.
zaman.
Kayle de böyle geldi başta çok güçlü.
Evet.
Sonra nerflendi.
Ekko da öyle geldi. Hala güçlü.
Bilmiyorum Yağmurcuğum. Yani Tristana, Kate, Mate unut abi bu şampiyonları. Yanına al standlı bir şampiyon.
Evet.
Samira'yı koru. Köpek gibi kassın. İkinci Katarina'mız hayırlı olsun.
Evet,
Evet.
aynen öyle.
Yani
Bir de aslan büyük deniyor bak. Fanteziye bak. Ya bunu da böyle satarsam ne olur? Adamın artık o kadar aşmış ki yani. Yeni büyük deniyor ilk maçında.
aynen.